Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Öğretici bir video çekeceğim bugün sizlere. E T S'de araba modu yapmayı göstereceğim. Ben E T S iki mod sitesini kullanıyorum. Çok güzel bir site bu. Şöyle aşağı gelelim. Bu arada sürümümüz bir nokta kırk sekiz. Sürüme göre indirmeniz lazım. Ama galiba alt sürümlerde de çalışıyor modlar. Onu pek fazla bilmiyorum. Neyse buradan indiriyoruz. Bu arada reklam koruyucu indirin bence arkadaşlar. Çünkü bu sitede bol bol reklam olduğu için virüs kapma ihtimali çok yüksek. Neyse işte. Reklam koruyucu indirin yani. İndi mi bu aynı? İndi. Klasörlerden indirilenler dosyasına geliyoruz. Bak burada S C S dosyası var. S C S dosyasını kes diyorum ben. Windows on bir olduğu için. Ben de böyle bu arada. Belgelerime geliyorsunuz. Sizin bilgisayarınızda da vardır yani. Sonra E T S iki mod klasörü. Sonra şöyle geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Böyle oluyor. Sonra E T S'yi açayım. Ben arkadaşlar. E T S'yi nasıl açacağım? Altta bir süre şey açık olduğu için. Ben en iyisi buradan Steam'den açayım. Bu arada ne zamandır video gelmiyor hangisi? Zoom'da olduğu için göremiyorum. Ha bu. Bayağıdır video gelmiyor dediğim gibi işte e, çekesim gelmiyor açıkçası. Bol bol like atarsanız artık devam ederim. Zaten devam edeceğiz de bir türlü Emir'le denk gelemedik. Tam çekeceğiz derken Emir'in bilgisayarının macunu bitti. İşlemci macunu yani. Sonra açıyoruz E T S'yi. Emir de çekti zaten, ben ondan gördüm çektim. E T S şey yapmayı. Ben işte ayrıntılar var, onları anlat. Galiba arkadaşlar eski sürümlerde de çalışır botlar. Pek bilmiyorum orasını.
Enter'a basarak geçebiliyorsunuz bu arada. Ben biraz geç geçtim. Güncelleme mi gelmiş, ne olmuş? Video sonrası bakarım. Bu arada bu taraflarda webcam'im var. Görüyorsunuz da zaten. Bende bayağı mod var. Bu modu böyle aktif ediyorsunuz. Bu arada bunu göstermek için indirdim. Yoksa hiç oynamayacağım. E, harita modlarında da bazı harita modlarında şey yapmanız lazım. Yeni profil neyse onu sonra gösteririm. Sonraki videoda. Like atarsanız haritada nasıl yapılır onu da göstereceğim. Hem de D L C hilesi de göstereceğim. Çünkü D L C hilesi önemli. Bazı modlar D L C hilesiyle çalışıyor. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle oyunumuz açılıyor. Bende bayağı mod olduğu için ben video kaydındayım. Allah Allah. İşte bayağı mod olunca sisteminiz çok iyi olsa bile benimki acayip iyi. Ona rağmen işte açmaz bazen çok modunuz varsa. Ben bir videoyu durdurup oyunu açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şöyle girelim. Buradan çekici galerisi var da benim param yok. Büyük ihtimalle alamayacağım. Ben oyunu, oyunu böyle parası, paramı sıfırladım. Öyle para kasarak oyunu oynamak için. Çok karışık bir cümle kurdum biliyorum. Oyunda zevkle oynamak için yani parayı sıfırladım. Sinirlendim neyse. Bir cümle kuramadım. Ama bu B M W de güzel bir şey. Kullanırım. Bunu böyle modifiye ediyorsunuz. Bu arada modifiye videoları çekebilirim. E T S'de. Araba olsun, tır olsun onu çekebilirim işte bu. Ama bayağı iyiymiş. Ben videodan sonra bunu bir deneyeyim. Başka profillerde bir deneyeyim. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi böyle yapılıyor. Zaten çok kolay yapması. E T S'de çok sistem istemiyor. Kötü bilgisayarlarda bile oynayabiliyorsunuz. Ama modlu oynayab-, oynayabilir misiniz bilmiyorum. Tabi bu arada paranız yoksa kredi çekin buradan. Ben çeker alırım. Neyse.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle nerede Emir'in kanalına gelelim. Emir'in kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamaya koyacağım. Sen kendi kanalıma geçeyim. Kendi kanalıma geçeyim şuradan. Hepinize merhaba. Dediğim gibi devam edeceğim. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Yeter ki yani devam gelecek. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşçakalın.